Merhaba. Bu videomuzda Sophos güvenlik duvarının Wizard kullanılarak nasıl yapılandırıldığını anlatacağız. Güvenlik duvarınızda lisanslama işlemlerini sonlandırdıktan sonra Sophos karşınıza otomatik olarak Wizard penceresini getirecektir. Wizard penceresini ayrıca sağ üst taraftaki ok işaretine tıklayıp Wizard menüsünden de ulaşabilirsiniz. Açılan pencerede Start tuşuna basarak sihirbazı başlatıyoruz. Gelen ekranda iki adet seçenek bulunmaktadır. Bridge Mode, Sophos cihazınızın transparan modda çalışmasını sağlayacaktır. Bu kurulum tipi genellikle var olan bir güvenlik duvarı üzerinde ekstra koruma veya loglama sağlamak için kullanılır. Bunun dışında cihazın demo tanıtımı yapmak için de kullanılabilir. Köprü modundayken cihazda V P N ve H A gibi özellikler çalışmayacaktır. Gateway Mode ise Sophos cihazınızın ağ geçidi olarak kurulumunu sağlar. Eğer kurulum yapılacak yerde başka bir ağ geçidi yoksa Gateway modunda kurmanız gerekecektir. Genel olarak Sophos ürününüz Gateway modunda kurulmaktadır. Ok tuşuna basarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Bu ekranda cihazınızın portlarını ve ağ bölgesini yapılandırmaktayız. Sol menüden yapılandırmak istediğimiz portu seçip I P yapılandırmasını sağlıyoruz. Obtain an I P from D H C P seçeneği bu portun D H C P sunucusu üzerinden I P adresi almasını sağlar. Obtain an I P from P P P O E seçeneği internet servis sağlayıcınız üzerinden A D S L ve V D S L hatlar için I P alınmasını sağlayacaktır. Use Static I P seçeneği doğrudan statik I P tanımlamanızı sağlayacaktır. Ayarlarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki ekrana geçiş yapıyoruz. D N S Configuration ekranında Sophos cihazınızın kullanacağı D N S adresini tanımlıyoruz. Sophos D N S Forwarder olarak çalışmaktadır. Kendisine gelen D N S isteklerini burada tanımlayacağımız D N S adreslerine yönlendirecektir. Obtain D N S from D H C P seçeneği D N S adresini D H C P üzerinden almamızı sağlayacaktır. İkinci seçenek ise D N S adresini P P P O E üzerinden almamızı sağlar. Eğer P P P O E bağlantısı ayarlanmadı ise bu seçenek devre dışı kalacaktır. Static D N S seçenek üç farklı D N S adresi tanımlayabilirsiniz. Ayarlarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki ekrana geçiş yapıyoruz. Default Network Policy ekranında bir adet seçenek bulunmaktadır. Bu seçeneği işaretleyerek varsayılan Default Network Policy ismi kuralın oluşturulmasını sağlarız. Kutucuğu işaretledikten sonra oluşturulan kural için Web Filter, App Filter ve I P S kural seçimi yapılır. App Filter için özellikle Block Unwanted Apps seçeneğini tıklamanızı tavsiye ederiz. Web Filter için ise Default Work, Workplace Policy yeterli olacaktır. I P S için General Policy veya L A N to W A N Policy'sini uygulayabilirsiniz. Ayarlarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki ekrana geçiş yapıyoruz.
Bu adımda Sophos güvenlik duvarınızın size sistem bildirimleri yollayabilmesi için gereken e-mail ayarlarını yapılandırıyoruz. Buradaki ayarları tamamlamadan veya boş bırakarak bir sonraki adıma geçiş yapılmamaktadır. Birinci kutucuğa bildirimlerin yollanacağı mail adresini tanımlıyoruz. İkinci kutucuğa mail adresimizi, mail sunucumuzun adresini yazıyoruz. Burada örnek olarak a nokta mail nokta com adresini kullanabiliriz. From email address kutucuğu bildirimlerin hangi mail adresinden atılacağını belirtir. Eğer S M T P sunucunuzda kimlik doğrulama şartı var ise Authentication Required seçeneğini işaretleyip kullanıcı adı ve şifre bilgilerini giriyoruz. Ayarlarımızı yapılandırdıktan sonra bir sonraki ekrana geçiş yapabiliriz. Bu bölümde saat, tarih ve bölge ayarlarımızı yapılandırıyoruz. Time Zone bölümüne tıklayıp Europe slash İstanbul yazarak kendi bölgemizi seçebiliriz. Set Date bölümünden yıl, ay ve gün bazında tarih belirtiyoruz. Set Time bölümünden saat, dakika, saniye cinsinden süre belirtiyoruz. Automatically Synchronize with N T P Server seçeneğini kullanarak saatimizin otomatik olarak senkronize olmasını sağlayabiliriz. Kutucuğa tıkladıktan sonra açılan birinci seçenek cihazda önceden tanımlı olan N T P sunucuları ile senkronize olmasını sağlar. İkinci seçenek ise kendinize ait bir N T P sunucusu varsa bunu girmenize olanak tanıyacaktır. Ayarları tamamladıktan sonra ok tuşuna tıklayarak bir sonraki ekrana geçiş yapıyoruz. Bu ekran yapmış olduğumuz bütün ayarların kaydedilmeden önce bir özetinin gösterildiği bölümdür. Configuration Overview bölümünden ayarlarımızı son bir kez kontrol edebiliriz. Alt kısımda bulunan Sophos Adaptive Learning seçeneği ise cihazla ilgili kişisel olmayan dataların ürün gelişimine katkıda bulunması amacıyla Sophos'a gönderilmesini sağlar. Eğer kabul etmiyor iseniz buradaki kutucuğu temizleyebilirsiniz. Bütün ayarlarınızı kontrol ettikten sonra Finish butonuna basarak ayarlarınızın yapılandırılmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlem yaklaşık on on beş dakika kadar sürecektir. Yapılandırma bittikten sonra arayüze erişim problemi yaşamanız normaldir. Cihaz normal şartlar altında port A üzerinde D H C P sunucusuna sahip olduğu için doğrudan kablo ile arayüzüne erişilebilmektedir. Yeni yapılan ayarlar ile birlikte D H C P sunucusu iptal olacağı için arayüze erişirken bilgisayarımıza statik I P adresi tanımlamamız gerekecektir. Statik I P adresi tanımlandıktan sonra arayüzümüze tekrar H T T P S dört bin dört yüz kırk dört portu üzerinden giriş yapabiliriz.